Ya çağdaş Batı tıbbının, çağdaş olmasa bile Batı tıbbının kökenleri bu topraklarda, bu Ege'de çıkmıştır. Hipokrat, e, tıbbın babası sayılan Hipokrat bu topraklarda çıkmıştır yıllar önce. E, ve daha sonra da Yunan e, tıbbı bu topraklarından köken almıştır ve Rönesans'tan sonra da hem İslam tıbbı hem Yunan tıbbı Batı tıbbını etkileyen, ya Batı bilimini hatta etkileyen en büyük unsurlardır. Dolayısıyla Türkiye'nin bir sağlık, ya bu toprakların bir sağlık, bir tıp e, geleneği vardır. Bugün Türkiye'de yetmiş dört ila yetmiş sekiz tıp fakültesi var. Diyeceksiniz ki niye sayısını bilmiyor musun? Sayısını tam bilenin olduğunu zannetmiyorum. Maalesef ben pek çok kaynağa baktım. Ee, Yükseköğretim Kurumu kaynaklarına da baktım. Sayısı belli değil nedense. Çünkü yeni tıp fakülteleri var, açılıyor. Bir kısmı açıldı, bir kısmı açılmasına karar verildi. Bir kısmı öğrenci aldı, bir kısmı henüz öğrenci almadı. Dolayısıyla böyle ortada bir, bir sayı var elimizde. yetmiş dört ila yetmiş sekiz gibi bir sayı. İngiltere'de otuz iki tıp fakültesi var. Almanya'da otuz altı tıp fakültesi var. Yunanistan'da yedi tıp fakültesi var. Koca Amerika'da yüz kırk yedi tıp fakültesi var. Dolayısıyla biz her yirmi bildi, her yirmi yılda bir tıp fakültesi sayılarını ikiye katlayarak bu alanda gerçekten dünya rekoruna gidiyoruz. Belki de gittik sayılır. yüz on beş bin doktorumuz var kabaca, e, Türkiye çapında. Bazı dağılım bozuklukları var tabii. Büyük şehirlerde yoğunlaşmış bir kısmı. Ama onun ötesinde Türkiye'de çok büyük bir hekim açığı yok. Ama ne açığı var? Türkiye'de gerçekten nitelikli, araştırma yapabilen, belirli konularda kalıpların dışına çıkabilen doktor eksiği var. Biz işte Koç Üniversitesi Tıp Fakültesi olarak bu eksiğe karınca kararınca say-, küçük sayılarla da olsa katkıda bulunmak istiyoruz. Bu arkadaşlarımız sadece verilen kitaplardaki, notlardaki bilgileri değil, çok daha ilerisini araştırarak, sormayı öğrenerek ve sorgulayarak bulacaklar. Umudumuz bu. Türkiye sağlık ortamı çok büyük bir değişim geçiriyor. Biliyorsunuz dönüş, dönüşüm politikası denilen bir politika uygulanıyor. Dün Ankara'da oldukça büyük bir yürüyüş vardı. Ee, birçok e, hesaplara göre aşağı yukarı yirmi beş ila otuz bin sağlıkçı, tıp, eczacılık, diş hekimi, hemşire e, bir yürüyüş yaptılar. E, ve tıp, Türkiye'nin tıp ortamındaki bazı huzursuzlukları, bazı yeniliklerin içlerine sinmediğini veya rahatsızlık getirdiğini, mesleğin e, geleceği bakımından tehlikeli olabileceğini göstermeye çalıştılar. Dolayısıyla Türkiye bir kabuk değiştiriyor. Tıp Uygulamaları bugün olduğundan farklı olacak önümüzdeki yıllarda. Ama bu arkadaşlarımız aldıkları eğitimle, aldıkları deneyim ve bilgilerle eminim ki o zaman da mezun olduktan sonra da ve çok uzun yıllar içinde de önder olarak, lider olarak, politikaları belirleyen kişi olarak ama onun ötesinde de belki araştırmalarıyla, buluşlarıyla dünya tıbbına da katkıda bulunabilecek kişiler olarak yetişmek durumundalar. Tabii burada onlara da bir sorumluluk düşüyor. Bugün tam gün diyoruz, performans diyoruz, hizmet karşılığı ödeme diyoruz, çeşitli yeni terimler gündemimize girdi. Bu arkadaşlarımızın, daha doğrusu bütün hekimler gibi tıp öğrencilerinin de bu konuları bilmek, bu konularda yorum yapmak, bu konuları öğrenmek yükümlülükleri var. Hiçbir kişi, özellikle tıp gibi bir meslekte içinde yaşadığı ortamdan dışlanamaz. O ortamı tanımak, bilmek ve o ortamın politikalarının gidişinin oluşmasına katkıda bulunmak zorundadır. Dolayısıyla bu konuları da biz elimizden geldiğince e, tartışmaya ve e, mezunlarımızı en azından bu konularda da bilgili ve en